Arkadaşlar, Türk kahvaltısılardan iki tane en sevdiğim iki tane seçtim. Seçtiklerimi en beğendiğim olanlar seçtim tabii ki. Ne olacak? Menemen olacak. Başka çoban salata da olacak. Aslında ailem hangisi daha sevecekler? Ben yani sevmediğim bir şey yapsam sevmeyebilecekler. Tamam arkadaşlar? Mesela peynirli bir kahvaltı yapsam belki sevmeyebilecekler. Çünkü biz de böyle bir şey hiç kullanmıyoruz. Mesela peynir, mesela şey var, mesela zeytin, mesela zeytin alsam hiç sevmezler diye düşünüyorum. Çünkü ben de çok fazla sevmiyorum böyle. Zaten bizde yok. Bizde çok az oluyor, çok az oluyor. Zeytin bizde çok az oluyor. Yurt dışından geliyor. Yurt dışından geldiği için çok pahalı oluyor. Pahalı olunca insanlar tercih etmiyorlar yani. Pahalı olduğu için. Ondan zeytin alsam sevmeyebilecekler diye düşünüyorum. Ayrıca peynir de alsam, biz peynir üretemiyoruz, zaten üretmiyoruz. Bizdeki olan peynir yurt dışından geliyor. Yurt dışından geldiği için yani zeytin gibi çok pahalı oluyor. Bir de çok pahalı olur olmaz insanlar hiç sevmiyorlar yani. Hiç yemedikleri için onlar alsam hiç yemezler yani. <laughs> Hiç yemeyince çok kötü oluyor yani. Ondan basit bir şey yapmak zorunda kalıyorum yani. Basit bir şey derken mesela menemen yapsam mesela domates oluyor. Biz domates daha çok kullanıyoruz. Ayrıca soğan çok kullanıyoruz. Başka yani menemenin içindeki her şey biz tüketiyoruz yani. Ondan sevecekler diye düşünüyorum. Ondan mesela çoban salata yapsam mesela çok sevecekler. Bu hep yani hiç kimse, yani kimse sevmez mi? Mesela siz çoban salata seviyorsunuz, yorumda yazın, tamam mı? Aynı zamanda menemeni seviyorsunuz, yorumda yazın, tamam mı? <laughs> Ben seviyorum yani. Doğrusunu söylemek gerekirse ben çok seviyorum. Zaten ondan alacağım yani. <laughs> Tamam, şu anda evimiz bir de market uzak değil. Evimiz bir de market çok yakın. Ondan yürüyerek gitmeyi tercih ettik. Çünkü araba ile gitmemiz hiç gerek yok. Zaten bu akşam şu anda saat 5'e doğru gibi yani. Akşam güneş yok. Böyle yürüyoruz, keyfini alıyoruz eşimle. Önceki size söylediğim gibi. Yani birazdan markette olacak. Marketimiz sizin marketiniz gibi değil aslında. Göreceksiniz. <laughs> Tamamdır. Ha, önce ne söyledim? Önce menemen olacak. Ayrıca çoban salata olacak. Çoban salata yapabilmek için yani gereken olan her şeyi alacağım. Menemen de alabilmek için menemen yapmaya bilmiyordum, tamam mı? Yapmak bilmiyordum. İnternette öğrendim yani. <laughs> Normalde aslında hiç yapmadım. <laughs> Hiç yapmadım. Sadece Türk lokantalarda ben yiyorum bunu ama hiç yapmadım. İnternette bakıp yapmasını öğrendim. Kolay olur olmaz hemen hemen yapmaya tercih ettim arkadaşlar. Şu anda kamerayı kapatıyorum. Birazdan açacağım. Umarım böyle havada video yapmayı seviyorsunuz. Çünkü böyle daha çok seveceksiniz diye sokakta yaptım, tamam mı? Birazdan tekrar görüşelim mi?
Let's go!
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Yeni kalktım. Şu anda kahvaltı yapmak zamanı. Hemen başlayalım mı?
No, Savannah. We'll never be alone. Savannah.
Arkadaşlar her şeyi hazırladım. Hemen kahvaltı yapmaya başlayalım mı arkadaşlar? Hemen başlayalım. Arkadaşlar sıcak suyu koyuyorum. Neden sıcak suyu koyuyorum? Birazdan size anlatacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Önce sıcak su içine koydum ya. Temizlenebilmek için sıcak su içine koydum. Hızlıca yapmam lazım. Çünkü açız zaten. Hızlıca yapmam lazım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Daha sonra keseceğim ya. Hemen keseceğim ya. Bunu temizlenip sizlerle beraber doğramak mı? Doğramak mı? Türkçesi unuttum. Kesmek diyebiliriz ya. <laughs> Anlaşılıyor kesmek.
In the morning sun, searching for a
Arkadaşlar şu anda çoban salatalık yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü önce salata yapsam sonra menemen hazır olduğu zaman sıcak bir şekilde yemeye başlayacağız. Çünkü önce menemen yapsam salatalık yapacağım zaman da o zaman da menemen soğutacak, soğuk olacak. Yani ondan salatalık önce yapmayı tercih ettim arkadaşlar.
so insane.
Biz yediğimiz her yemek hem soğan eklemek çok seviyoruz. Yediğimiz her şey hep soğanla oluyor. Ondan soğan ekliyorum.
Be alone, Savannah, the beauty of the world.
Arkadaşlar, burası çok sert. Ondan Türkiye'deki kullandığımız burası çok sert olmuyor. Ondan çıkartıyorum. Ondan temizleniyorum.
Lions gonna come. The birds have just begun.
Tamam arkadaşlar. Şu anda hemen hemen hızlıca bir şekilde yapıyorum. Çünkü salata yemeye başladılar. Ondan hemen hemen menemen yapmazsam menemen bittikten sonra salata kalmayacak <laughs> masada. Ondan hemen hızlı bir şekilde yapmak zorundayım. Tamam arkadaşlar. Yani hızlıca yapmaya çalışıyorum şu anda. Tamamdır.
Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
Tamam arkadaşlar, hemen tamam. Soğan hazır olmasını bekliyoruz. Ondan sonra geri kalanı ekleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca hatta hepsini daha doğramadım, kesmedim. Doğramak, kesmek unuttum açıkçası. Bakacağım daha sonra. Yani domates daha hazır değil. Keseceğim. Şu anda eşimin annesi bir de eşimin babası salata, çoban salata yiyorlar şu anda. Yani demek ki hızlıca menemen yapmazsam menemen bittiği zaman salata da bitmiş olacak. Yani hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. İnşallah lezzetli olacak. İnşallah, inşallah lezzetli olacak. Şu anda her şey koydum. Domates koydum. Kapatacağım. Bekleyeceğiz. Her zaman gelip döneceğiz böyle. Döneceğiz. Her zaman gelip döneceğiz. 15-20 dakika gibi bekleteceğiz. Ondan sonra tekrar bakacağız. Hazır mı değil mi? O zaman da hazır olur olmaz şey ekleyeceğiz. Yumurta ekleyeceğiz arkadaşlar. Menemen o şekilde yapılıyor değil mi arkadaşlar? Tamamdır. Kapatalım. Tamam. Tamamdır. Süper.
Tamam arkadaşlar, tuz ekliyoruz.
Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come.
Tamam arkadaşlar, yumurta eklemek zamanı. Yumurta ekleyeceğiz. Kaç tane yumurta olabilir? 3 mü? 5 mi? Tamam.
So alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah,
Arkadaşlar inşallah lezzetli olacak. İnşallah. İnşallah lezzetli olsun. İnşallah. İnşallah. Arkadaşlar menemen hazır. İnşallah lezzetli olacak. İnşallah, inşallah lezzetli olsun. Hazırdır. Tamam arkadaşlar, sofraya koyuyorum şu anda.
let's all take a whirl. Savannah,
Yani yeşillik ekledim. Yeşillik ekledim. Tamam arkadaşlar, menemen bir de çorbanın salatamız hazırdır. Geri kalan nedir? Çay getireceğim. Ondan sonra yemeğe başlayacağız arkadaşlar. Yemeği başlayacağız, evet.
young. For the animals we stand.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye'de çay yoksa o zaman hiçbir şey yok arkadaşlar. Çay hazırlanıyorum. Normalde biz her zaman çayla yemek yemiyoruz. Ama bu sefer Türk kahvaltısı yaptığım için çay olması lazım yani. O şekilde yapmak zorundayız.
Tu veux manger avec grand-mère?
Beğendiler. <laughs>
C'est bien.
People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah.
Yani arkadaşlar onları anlatıyorum. Nasıl bir şekilde yiyorsunuz? Ekmekle yiyorsunuz. Çatal kullanmıyorsunuz. Böyle ekmek böyle alıyorsunuz. Böyle alıyorsunuz ya. Bunu anlatıyorum onlara. Nasıl bir şekilde yiyorsunuz.
Buradayım hocam.
Türkiye'de. Çok şükür başardım arkadaşlar. Çok lezzetli. Çok lezzetlidir. Bir anda ben korktum biliyor musunuz? Mesela bir anda çok fazla soğan koydum, çok fazla biber koydum. O zaman da korkmaya başladım. Dedim ki lezzetli olacak mı, olmayacak mı? Şu anda çok şükür, iyi ki lezzetli oldu yani. Çok şükür. İnşallah beğenecekler. Yedikten sonra onları soracağım. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Sizlerle beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şu anda merak ediyorum. <laughs> Beğendiler. <laughs>
Bon, j'ai trouvé ça excellent. C'est d'abord attirant à vue d'œil, mais aussi la bouche, dans la bouche, ça passe aussi bien.
Oui, c'est très appétissant. La couleur me plaît beaucoup.
Et les salades qui étaient à côté, c'était bon parce qu'on n'est pas habitué.
Très appétissant, c'est aromatisé.
Voilà. <laughs>
Ah.
Lions roaring in the morning.
Bye bye.
Life is.